Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ala Resulina Muhammedin selavat. İnanın Allah biliyor ya, Allah şey yalan söylenmez. Sizin için geliyor. Vallahi. Bunlar çarşamba dersi de var. <laughs> Gitmiyor. Ne işi var? Onun ihtiyaçları varsa gelsinler. Ama benim buraya size gelmen, gelmem benim ihtiyacım var. Anladınız mı? Benim için değerlisiniz yani, inan. Bugün fırtınada dedim ki ben bunlara ne olursa olsun gideceğim. Siz de büyüdüğünüz zaman öyle yapacaksınız. Vazifem olup da derse gitmediğim akşam vazifemse, inanın gençler öğrenin diye söylüyorum, mazerete sığınmadım hiç. Ya bugün yorgunum, bugün hastayım, bugün fırtına var, bugün gitmesem biraz Çanakçı uzak. Yani sırf Çanakçı için değil. Vazifemse, yani başka birisi de yoksa, kesinlikle mazerete sığınmadım. Ömrüm ömrüm, sizinle alakası yok. İnşallah Cenab-ı Hak onun için merhamet eder. Mazerete hiç sığınmadım. Hiç. Yani mazerete sığınıp da bir derse gitmemezlik yaptığımı hatırlamıyorum. otuz sene ya. Bir örnek vereceğim, mevzuma geçeceğim. Rize'deyiz, nöbetteyim. E, Kaptan Paşa'ya derse gidilecek. Çayeli merkezde yarım metre kar var. Merkez. Biliyorsun dağlar böyle. Bana dedi ki <clears throat> Hasan kardeş dedi, beni götürecek arabanın sahibi. Gideceğimiz köyde nahiye yani. Köyde değil, nahiye. Bir buçuk metre kar var. Yollar tamamen kapalı. Yolun yarısına kadar açık çünkü orada maden var. Maden ocağı. Kendisini açmış, buraya kadar geldi, madene giriyor. Bu köy yolunda bir buçuk metre var. Ne dedim biliyor musun? Arabayı çalıştır, gidiyoruz. Anadolu kamyonu. La bir buçuk metre kar var ve hiçbir yol açılmamış. Dozer de açmamış. Sen karışma. Git arabayı çalıştır, bekle beni. Ondan sonra çantayımı aldım dersi, indim. Sinirli ha o da. Bir buçuk metre karda bu Anadolu mu gidecek?
Tam bir deli demiştik ya.
Kesinlikle. Dedim git arabayı çalıştır, bekle. Ve benden beş yaş büyük.
Bina, bir örnek olsun bak. En küçüğünüz on bir yaşında mı? on bir değil mi? Ha. Örnek olsun diye söylüyorum size. Teşvik olsun diye söylüyorum. Yoksa sizden bir alkış beklemiyorum. Yani. Böyle bir şeyim yok. O da indim. Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Hiç ses yapmıyor. Lan şimdi burası nahiye, biz buradayız. Yolun üçte birinde maden var. Maden ocağı kendisine açmış yolu dozerlerle. Evet. Bundan sonra nasıl olacak? Şehirden buraya kadar tamam açtı. Şimdi merak ediyor. Bu Hasan, Hasan, Hasan kardeş, Hasan Hoca uçacak mı yani arabayla? Hadi uçacaksa ben uçacak değilim diyor. Diyordur herhalde. Bu nasıl geçecek burada? Diyor ki açılmamış. Bir buçuk metre sen karışma. Git arabayı çalıştır. Arabaya bindik. Hadi sür. Gittik, gittik, gittik. Yol ayrımı maden bu tarafa. Yol böyle de. Maden kendisine kadar açtı. Ama o saate kadar ses yok. Hiç ses yok. Bıçak kesmiyor ağzını. Geldi. Yol bitti. Bana bakıyor şoför ya. Ne yapacaksın diyor. Git tamponu daya kara. Peki. Taktı vitese. Git de. Tamam. İndim arabadan. Ya Rabbi. Peygamberlerin en büyük vazifesi olan tebliğ. Bu tebliğ vazifesine çıktık. Senin bir adetin bir adetini durdurdu. Vallahi yol olsaydı gidecektim. Ben orada dönmedim. Burada döndüm. Ama gene sen müsaade etmedin. Bunu nur talebelerine şefaatçi yap. Ve karda sen gene müsaade etmedin. Ben orada tembellik yaptım. Buraya, buraya kadar gelmemezlik yapmadım. Ondan sonra çıktı, sarıldı, ağladı. Ben anlamamışım seni dedi. Geri döndük ve gittik. Ve senelerce malzeme olarak kullanıyor. Hiçbir zaman ders için derse gitmeye sakın mazerete sığınmayın. Mutlaka makul mazeretiniz var. O kabul etmiyor. Hapisten çıktım, beş buçuk hapisten ilk günüm dersteydim. Çıktığım akşam. Öyle değil mi? Tepecikteydim ve dersteydim.
Sakın. Çok önemli ve sizin için, ta oradan geliyorum. Allah için tabii de size değer verdiğimi göstermek istiyorum. Ben başlayalım. Saat kaç? dokuz on mu geçiyor?
On geçiyor abi.
on geçiyor. kırk beş dakika yapacağız. Kaçta bitirelim siz söyleyin. Yarım saat mi kırk beş dakika mı?
Onda bitirelim.
kırk beş dakika.
Onda bitirelim.
onda kırk beş, kırk beş dakika yapıyoruz, kesiyoruz. Tamam mı? O zamana kadar canlı dinlerseniz, bir ilk yarım saat dinlerseniz yeter bana. Tamam mı abi? Değilsin canım benim. Kaç yaşındasın abim sen? on iki. Tamam. Ben de bu paragrafı bitirip keseceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ala Resulina Muhammedin selavat.